Maşallah maşallah maşallah. Sen şimdi baya baya şirkete gelmiyorsun öyle mi?
Evet teyzem, dedim ya şu Ferhat'la Şirin'i barıştırmam lazım.
<laughs> Kız sen şimdi öyle birden Ferhat'la Şirin deyince bana bir gülme geliyor ha.
<laughs> Sorma teyzem ya, sorma. <laughs> Ama yok.
Ha.
Görev aşkı. Barıştıracağım onları. Bana şans dile.
Hadi bol şans.
Hadi. Hadi dikkat et kendine.
Benim de çok işim var şirkette.
Hadi.
Ee, nasıl gidiyor?
Gayet iyi.
Yani plan işliyor diyorsun.
Saat gibi işliyor hem de Rüzgar.
Ya bir şey diyeceğim. Bu arada Bora bu ideal kadına baya baya yazıyor.
Hı.
Ama senin de klavye üzerindeki etkin normal hayattan daha fazla. Yani bu seni bozmuyor mu?
Saçma sapan konuşma ya. Bak, ideal kadının kim olduğunu öğrenince Adanın maskesi düşecek. Ve beni Bora'yla bir araya getirmeye çalışırken nasıl alttan alta kendisine yürüdüğünü görecek Bora. Böyle bir ikiyüzlülüğe asla tahammül edemez.
Hmm.
Biraz tanıdıysan Bora'yı. Peki sen ne yapacaksın? Beni o kadar tehdit etmene rağmen bak sana çok sağlam bir pas atıyorum farkındaysan. Bunu gole çevirsen iyi olur.
Tabii, tabii ama bizim de kendi çapımızda planlarımız var.
Allah Allah.
Evet.
Neymiş planların, söylemeyecek misin ortağına?
Zamanı geldiğinde öğreneceksin. Fakat şunu söyleyebilirim, Rüzgar benden yana. Yani o yüzden yavaş yavaş acele etmeden kuşu kafesleyeceğim.
Kuşu kaçırma da yine. Gidip başka dallara konmasın.
Hayır. Hayır, bu sefer böyle bir şey olmayacak.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın patron.
Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz?
Harika, ee, inanılmaz görseller hazırladım. Göstermek için sabırsızlanıyorum.
Güzel. Ben de görmek için sabırsızlanıyorum Rüzgar. O zaman birazdan toplantı yapalım, Pırıl'a söyleyin ekibi toplasın, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam.
Ada gelmedi yalnız.
Ada normalde geç kalmazdı.
Of kızım aç şu telefonu, öldük meraktan ya.
Aşkım. Ne oldu bu surat ne? Kim üzdü seni?
Ada.
Nasıl, sen Bora mısın? Ee, aşkım ne oldu anlat hadi. Şaka yaptım ama şey olmadı, anlat.
Ya aşkım, Ada ödül aday oldu ya.
Evet, Tuğçe ile birlikte olmuşlar. Evet, onu biliyorum.
Heh, işte görgünler şirkete gelmiş, sonra kavga etmişler. Ya Bora da Ada'yı sorumlu tutmuş. Kız şimdi dışarıda onları barıştırmaya çalışıyor.
Ne alaka o da şimdi yani kız yazısına konsantre olması gerekirken onlarla mı uğraşıyor?
Yani ayrıca bence ödül falan bahane yani. Bora Ada'yı istemiyor. Şirkette tutuyor ki gözünün önünde acı çeksin.
O iş öyle değil hayatım, öyle değil şimdi. Bora benim kuzenim, ben tanıyorum, sen tanımıyorsun o kadar. Yani Bora görmek istemese yani Ada ne bu şirkete girebilir, ne bir daha yani karşılaşırlar. Hiç haberleri olmaz birbirlerinden.
E bu yaptığı ne demek oluyor aşkım?
Bu yaptığı aşk demek oluyor. Hayatım sonuçta yani Bora adasız duramıyor, göremiyor musun?
Yani sürekli etrafında bir sorun çıkarıyor, olay çıkarıyor ve etrafında tutuyor. Yani kendi bile kendine itiraf edemiyor da ama bu durum böyle.
Diyorsun.
Tabii ki.
Ama yazık değil mi benim minnoş kalplim aşkım?
Aşkım minnoş kalp gel buraya. Gel sen minnoş kalbime gel bakayım. Ay. Sakin lütfen. Tamam sen moralini bozma. Tamam mı?
Bir şey diyeyim mi sana? Demek sen de bana kızsan böyle burnumdan fitil fitil getireceksin aşkım.
Ha. Hayır, hayır öyle bir şey yok. Ya bizim ailedeki tutku böyle olaylar falan hepsi zaten Bora'da toplanmış. Onda birikmiş.
O ne demek ya? Sen tutkusuz musun?
O anlamdaki tutku değil. Ben daha çok böyle itaatkar. Yani böyle sakin bir yerde, liman, sakin bir liman gibiyim.
Aşkım sen benim tatlım mısın ya?
Tatlı mıyım?
Evet, yerim seni.
Ye. Ye hadi.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.